Ah. Ben bu oyunu atıp kaçıyorum.
Tamam.
Saat 6:30 olmuş.
Daha yeni başladıydık ya.
Yok şimdi 6:30 olmuş. Günah.
Ulan öl. Öl lan. Ölmedi.
Murat'ını Ben bu oyunu atıp kaçıyorum.
Şöyle havada. Havada var mı zeytin?
Saat 6:30 olmuş.
Daha yeni başladıydık ya.
Ay anasını be.
Yok şimdi 6:30 olmuş.
Ulan LMG ile
Benim
Günah.
taranmaz ki be.
ellerim.
Ulan şu eser var ya, şu Raga Oktay'ın şu şarkısını nasıl alıştırdı ya.
10 saniye kalmış, bir kill daha alacağım. Murat'ını.
Dur orada. Evet Kutlu, madem gidiyorsun bir yer seç. İşte ise şey diyelim. Kutlu'nun yüzünden öldük.
Oh işte.
Orası, orada hiçbir şey yok. Stadyum içine girilmiyor. Tamam hadi Quarry. Oy çok gelen var. Arka tarafına düşelim şöyle turuncuya.
Boşluğa çayıra çimene düştüm. Ananı.
Ay bu ne lan, mouse hareket etmiyor.
Ulan be düşme aşağı. Siktir.
Ben size doğru koşuyorum şu an. O kasa. Ver. Ha, buy station'mış bu, Allah belanı versin. Tamam.
Neredesiniz? Bir bounty alıyorum. İçeride. Bas! Lan elim mouse'un şeyine çarptı.
Gel.
Düştü. Öldü.
Aa, tamam.
Şu mouse'un kısa yolundan kaldıracağım şu şeyi ya. Atak tuşunu. Paramız var. Loadout çağırabiliriz direkt. Buradan keşmekeşten kaçalım. Şöyle gidelim. Hızlı da.
Ben Scar'la oynayacağım.
Tamam. Şeye Vendor'a. Herkes Vendor'a gelsin.
Adam var. Ayağımın iki kişi birden sıkıyor ya.
Ahmet'i vurmuşlar.
Saat olan hep bana oluyor ya.
Tamam para var. En kötü revive'larız senin, canını sıkma.
Revive'larız ya. Kutlu gelebiliyor musun?
Yanına mı geleyim oraya? Ananı Gelemiyorum.
Ben de aptallık etmeyeyim gideyim.
Bende bayağı para vardı, haberin olsun.
Ama onun içinden geçtiler.
Olsun.
Onu harcadılar bile belki. Neyse biriniz kazanın da bari.
Bu ne lan, mouse kalkmıyor. Mouse ayarlarıyla oynuyorum da.
Hemen karşında, arkaya geçti, ortaya geçti. Sağında, karşında.
Nerede lan? He şey Ahmet'e mi diyor?
Lan sana demiyorum.
Abi benim yumruğum çarpmadı adama.
Lan kime vuruyorsun sen? Amına. Oğlum dövüşmeyelim, dövüşmeyelim. Dost olalım. Ne yapıyorsun?
Ulan be orada da şey mi yapıyorlar? Görev mi yapıyorlar? Çık ulan.
Ya shotgun verme ya. Uf.
Kim arıyor lan bu saatte? Kim aradı lan bu saatte?
Aldım kulakta.
Lan telefon çaldı. Kutlu.
Kim arıyor?
Kimse yok ama arayan. Yani cevapsız
Allah. Deniz neredesin?
Aa!
Bak iniyorum. Beni korkutma. Lan. Heh. Geldim aşkım.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk bir tane.
Nerede lan bu vendor? Uç Ahmet.
Aa, Ahmet geldi.
Ulan ben bakmıyordum nereye indim. Oğlum bu ne biçim mouse ayarı ya.
Üf, geldim şimdi geldim. Tamam paraları verin. Şey load atalım. At para at para.
Moving here. Wait, cancel that.
AR mermisi atabilirim. Hatta alın.
Oo güzel oldu.
Bana da
Ne?
Vereyim mi?
5.56 lazım.
Al sana bir de al sana füze atayım.
Ah. 556.
Teşekkür ederim.
O 762 olsa da olsun.
Nereye gideceğiz ki? Hop.
Abi kalkan bir şey lazım.
Kalkan malkan lazım da bir box bulursak 500 dolara 5 şey kalkan alırım. Burada var. Tamam. Alıyorum armor.
Az biraz çaldım o kalkanı.
Yok yok.
Var mı armorunuz?
Olmaz lazım.
Yedek armorunuz var mı?
Benim yok yedek. <clears throat> Yedek ikimizin de yok.
Ah. Ah. Ulan. Ah.
Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz? Aha.
Sese gidelim. Sese.
Koş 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 Allah'ım ekber.
<clears throat>
Aslında Kutlu seni tek göndersek sen füze atıp bir karıştırsan orayı.
Tam yeri bulayım atarım füzeyi.
Kot olarak aşağımızdalar.
İki tane füze var.
Bu arabanın üstte bir yerdeler sanırım. Ama bizim aşağımıza kalıyorlar. Altımıza. Tam işaretimde.
Yeğenim biz bana füzeci Kutlu derler.
Bunun arkasındalar.
Fırlatayım mı? Kafayı karıştırırsın.
Bir tane daha at.
Ne güzel pat.
Bak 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 bak.
Bir tane daha altına at. Yapıştır.
Ölün amına koyayım.
Arkalarından dolanıyor.
Arkadan gelmiş lan. Arkadan gelmiş arkadan. Ananı sikeyim. Ölüyorum. Öldüm.
Allah belanı versin. 30 merminin azabına uğradık.
Sıçtım ağzına, tamam. Şimdi Kutlu'yu kaldıracağız. Biri daha var sanki. Direkt öldü bu ama sanki birileri daha var.
Beni öldüren öldürdünüz mü? Precious iki vardı. Öyle bir şey.
Para var kaldı. Ama yer yok.
Arabaya biniyorum ben.
Hangisine gideceğiz?
Gidelim ona. Loadout'a git. Loadout'a git. Silah al. Loadout'a uç, loadout'a. Ne mermisi lazım? AR mi?
556.
Al sana füze. Al sana AR. Hadi gidiyoruz.
Şöyle.
Arka koltuk iyidir. Sür şoför.
Biri iniyor. Biri iniyor paraşütle.
Direkt helikopter var.
Düşürdüm.
Hanef helikopteri göster.
Öldü, tamam.
Abi işte.
Vur onu. Vur onu.
Amına koyayım.
Nereye attın lan?
Adamı attım.
Oy, başkaları var. Başkaları var.
Lan. Lan.
Ve adamı unuttuk ama.
<laughs>
Bunun için burada adam vardı. Öldürdüm, tamam.
Tamam, füze var bende. Sen füzeyle adamı göster.
Tek kişiymiş yazık.
Bounty'yi aldınız mı?
Hayır.
Hayır.
Ben alıyorum.
Al şu bounty'yi, yerini öğrenelim. Füze atayım kafasına. Nerede? Ananı siktim şimdi, buraya gel.
Yakın.
Kaçma Sünni.
Okay, we're inside. Scan for movement.
Tepede mi?
Değil.
Evet. Aa, soldan araba geliyor. Soldan araba geliyor. Soldan araba geliyor.
O değil ama bizim şeyimiz neyse.
Adam geliyor, geliyor.
Kalkanı kırık. Çatıda.
Hangi çatı işaret?
Kalk bir daha, kalk bir daha bu.
Going this way.
Kaçıyor, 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 kaçıyor.
Göremiyorum.
Kaçtı, atladı oradan.
Çıksın karşıma da size.
Şimdi ananı laciverte boyadım seni.
Dur la, flash at.
Adama ne itiyoruz lan? Tecavüz kaçınılmaz, gel buraya.
Tek o tek, çık. Bas. Bas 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 bas.
Kaçma.
Tamam, sakin ol.
Cluster strike aldım.
Oo, bunun canı yokmuş.
Adamlar.
Cluster mı aldın? İyi yap.
Aynen. İşte market yapsak iyi olur. Mermi yok bende. AR mermisi lazım.
Atayım gel.
Eyvallah.
Füze mermisi var mı?
Füze yok. Sıfır.
Bende de yok.
Şu arabaya binelim.
I'll ride along. I'll ride along. I'll ride along.
Bir tane bounty işaretlesenize.
Bir saniye. Bounty dedin ama bekle. Nerede lan? Bounty yok ki yakın çevrede. Sadece şurada var.
Does anyone
Gideriz. Aa, alan da aldım.
Şurada da varmış, pardon, alanın içinde.
Copy, s'il vous plaît.
Dur ya. Ah. Para at.
Paramı atayım.
Para attım. Alın bir şeyler alın. UAV, Airstrike, Self Revive.
Evet.
Airstrike aldım. Nasıl kullanıyoruz?
O
İçeri tuzak kurmuş. Mına.
3'e basınca kullanılıyor. Para var. İstersen kalkan al.
Down cash.
Tamam kanka, yerini falan mı seçiyoruz mu, o mu hallediyor?
Gözlükle seçiyorsun yerini. Atacağın yeri. O kendi atıyor.
Ha, bana kullanmam gereken zamanı söylersin.
I'll ride the cover.
Geldim, dur. Lan. Devam ki.
I'll drive. Get in.
Devam devam devam.
Bounty'ye mi süreyim?
Aha.
Aynen.
Aa, sniper var, sniper var, sniper.
Bir nişan tam. Aynen. Ez onu ez. Eziliyor.
Kaçma orospu çocuk.
Ezebildim onu.
Onu kudumun
Biri mi geldi? O ses ne?
Yok yok.
kahpe nasıl kaçtı ya? Oo, sniper mı gel?
Wow, açtı, açtı.
Aldım.
Karşıdan da sniper bakıyor.
Aynen.
62'den. 62'den lan nereye bakıyor?
62 göster.
Şurada. Şu taraf.
Moving here.
Üstte bak çubuk var.
Göremiyorum.
Ben de göremiyorum artık onu. Geldi araba.
Bizi ezecek lan baba.
Öldü.
Of. <laughs> Sapık gibi oynuyoruz oyunu.
Biri bize nişan aldı gene.
Tamam, Bounty'ye. Nerede bizim araba? Bizim araba nerede?
Araba yok.
O da gitmiş. Tamam.
Şey, kalkan olan var mı kalkanı?
Ah, sana kalkıyor.
Kalkan önümüzde. <laughs> Abi burada kalkan.
Bana kaldırır mısın?
Body armor.
Aha.
<laughs> Şurada kamyon var. Dur onu alıp geleyim. Siz de gündelik işçi gibi atlayın kasasına. Kasaya kasaya.
Dur ama. Ben şu Precision Strike'ı kullanmak istiyorum abi.
Şeye gitsene yanlış gidiyorum. Bounty'ye gidecek mi? La adam var la. Ne oluyor?
Evet.
Biri öldü. Başka?
Bu da öldü. Biri daha var.
Bir tane daha var.
Nerede o kaşar?
Burada dibimizde hemen.
O da öldü, tamam.
Benim mermim bitmek üzere. Bana 5.56 lazım.
Ah, attım.
Ha, adamlar da
Sağ ol canım. Doldu zaten, yerden toplandı.
Alayım da lazım olur size.
I'll drive. Get in.
Shield'ları. Dur lan, beni ezecek.
Bounty'ye.
Bounty'ye gidelim abi.
Kamyonun canı biraz az ama.
Kamyonu patlatırlarsa Doğan Deniz'i patlatır.
Chat nereye gitti ya? Kalabalıktık. Nereye gitti millet?
Geldik inek lan, ben indim.
Ulan korktum Ahmet ya.
Ananı sikeyim, adam üstte.
Ah siktir!
Aa! İnemiyorum Allah. Dur savaştayım baba.
Adam düştü lan. <laughs>
Adam düştü lan. Düştü. Başkası var mı?
UAV bastım. İki kişi daha var. İki kişi daha var.
Ay orada çekil altından çekil.
İki kişi daha var.
Çekil lan altından çekil. Bomba yok mu oraya?
Oraya dışarıdan sniper'la bam güm.
Bounty atsak işte bounty demişim bomba.
Lan çatı üst kattaymış, üst kattaymış.
Biri öldü.
Dodelo sendeyim. Yanlış.
Biri düştü haberin yok.
Self revive aç.
Bekle, shield basıyorum.
Tamam, hepsi öldü.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu dünya gerçek olsa.
Ama bunlar niye self revive mi vardı acaba ya? Burada biraz bekleyebiliriz bence. Bir soluklanalım.
Bounty'yi alalım ya gelmişken.
Bounty tutsaydı da bunlar
Helikopter var. Amına kodum, helikopterle mi hala bunlar ya?
Dur dur, ben ona bir füze atayım da aklı başına gelsin.
At bakalım.
Gitmeyecek ki amına koyayım.
Önüne doğru.
<laughs>
<laughs> Kitlemeli mi? Kitlemeli füzem var ya.
Yok kitlemeli değil, yok yok.
Değil mi? Gitmeyecek dedi.
Alan geliyor.
Bu çocuğu paket oldu.
Alan mı geliyor?
50 saniye var.
Ulan esprisine füze atayım aklı başına gelsin, adam öldü gerçi.
Oğlum çok kalabalık ya. 21 kişi var. Burada bekleyelim mi? Yatın, bekleyelim.
Devam et ama füzeyi bir attım helikoptere.
Biraz kendi birbirlerini yesinler.
Son oyunum. Gel gel izle. Yayında mıydın?
Bu ne la?
Yok kanka olmaz. 12 megabit upload var ya. Helikopter vurmak çok güzel bir duygu. Neyi bekliyor?
Adam iniyor.
Hani nerede?
Vurun.
Öldü.
Vur vur.
Öldü öldü.
Arkadaşı var. Direkt ölmedi o ha. Aa, adam adam adam.
İşaret atar mısınız?
Adam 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 vurun. Vur. Lan.
Aldım. Bu oyunu.
Ona niye air strike attı? Adam bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Öldü.
Alana gireceğiz. Dikkat edin. Tamam mı?
Girsek artık.
UAV açıyorum. Ezmeye gidiyorum. Hadi. Hadi bin bin.
Arabanın canı az yalnız.
Bin bin bin.
Bineni yok ki. Adam aşağı attı beni.
Bir tane burada var. İki burada var. Bir, iki.
Ya yürü amına. Lan molotofu attım yanlışlıkla.
Önümüzdeki ne?
Bana sıktılar.
Bin. Bin işte bin.
Dur amına koyayım dur.
Şurada şurada adam.
Yok bin diyorlar, binemedim.
Çocuğu. Bir UAV daha açtım. Çabuk çabuk çabuk. Tekrar. Biniyoruz.
Şurada şurada şurada.
Yolda.
Gördüm. Ne yaptınız, ezdiniz mi?
Öldüm. Öldürdüm, ezdim.
Birinci olabilirler abi. 7 kişi kaldı.
Birini daha ezdim. <laughs>
6 kaldı. 3'e 3. Dur 3 takım.
Yanımda var biri.
Aldım.
Süper. Bir kişi kaldı.
Sonuncu hoşlar.
Bir kişi kaldı. UAV varsa açın.
Kişi mi kaldı? Hadi. Dur beni ezeceğim.
UAV varsa.
Ezme bomba.
Marketten UAV alıyorum.
Tekrar.
Ahmet düştü.
Ananı düşürdü beni. Ahmet düştü oyundan. Ahmet düştü oyundan. Öldürebilir miyim? Bana. Aa gel gel.
Öldüler. Woohoo! Let's go.
Oh.
Ahmet.
Dayı kaç level atlayacağım?
Ahmet. Ahmet. Ahmet.
Ahmet düştü herhalde. Oo helikopter geldi. Oo ilk defa görüyorum ben bunu şu an.
<laughs>
Kredi geçiyor. Kredi geçiyor amına koyayım. Aa bu şey herhalde. Bu haritada ölenler sanırım. Aynen 3 3 3 baksana.
Aynen aynen. Bu haritada ölenler.
Vay. Ana koyayım. Karizmanın oğlu. Neyse son oyunumda win almak çok iyi oldu.
Oha. Bayağı kill aldım ama. Helikopterde adam vurmak efsaneviydi de bayağı.
Şimdi göreceğiz killleri, skoru, damage'i falan. Onun için bekliyorum.
Oğlum bu ne? <laughs> 21.000 XP mi?
Alo.
Ahmet kazandık. Ama sen yoksun.
Cidden. Hayır.
Vallahi 18 killim var.
Benim 6.
Oldu mu?
Dur bakayım ne kadar level atlatacak. Bak Tuna. Tuna bak. Dondu.
Ne dondu lan?
Dondu.
Bir şeyler bir şeyler açılmış falan filan.
Bu kadar mı? Bir level mi?